Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Blox Fruits oynayacağız. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Size tavsiye ederim, kırmızıyı seçin. Kırmızı mükemmel. Bu ne? Nerede o? Yok oldu. <laughs> Şimdi buradan görevimizi alalım. Goriller. Ben birazcık kasıldım video dışında arkadaşlar. Sizin için bence sorun olmaz. Bu videoya beş like istiyorum arkadaşlar. Sadece beş like çık. Bence yapabilirsiniz. Buradan. Arkadaşlar bana vuramaz. Bakın canım gitmiyor gördüğünüz gibi. Bana vuruyor. Çünkü arkadaşlar e, Blocks, Blocks, Blox Fruits oynarsanız şunu aklınızda olsun. E, böyle duman e, oyunun rastgele yerlerinde e, meyveler var. E, oyuna girince anlayacaksınız meyvenin ne alaka dersiniz. Meyveler var rastgele yerlerde. Mesela fruits almayı YouTube'da da araştırın meyveler nereden alınır diye Blox Fruits'ta. Ee, arkadaşlar orada duman, yani bu fruits var. E, meyveleri açmanız için e, elli level olmanız gerekiyor ama bazı yerlerde nadir bir şekilde fruits bulu, yani meyve bulabiliyorsunuz. E, o yüzden yani ben bunu fruits alma yerinden buldum. Bu duman, yani dumana normalde vuramazsınız yani gerçek hayatta. Oyunda da fru, ay, duman da bir e, items arkadaşlar, öyle deniliyor. Items fruit. E, o yüzden level'ınız e, bir bottan veya gorilden, maymundan, hayduttan, işte hangi canavarsa e, level'ınız fazlaysa tabi item'ınız olmalı. O size vuramıyor arkadaşlar. Bir tek bosslar vurabiliyor.
Devam edelim.
Bir dakika bekle.
Şurada biz e, gorillerin çıkmasını bekledim de arkadaşlar. <laughs> Yani sorun yok. Uf ya, boş harcadım. Şimdi arkadaşlar şu görevi bitirmeme son bir goril kaldı. Şimdi izle. Goril ölüyor. Şu anda level'ım yirmi dört ya. Şurada gördüğünüz gibi sekiz. Şimdi öldü. yirmi beş oldu bir anda. <laughs> Bayağı fazla para veriyor ve yani bayağı e, gorillere geçince ben ilk önce üç level bir anda atlamıştım. Orada çok şaşırmıştım ya. yirmi level'dım, yirmi üçe yükseldim ya. Ve arkadaşlar birkaç e, seviye sonra yani bir level falanken e, bir level falanken bir level falanken arkadaşlar denizden hasar yemiyorsunuz. E, yani o yüzden böyle çok fazla level olunca anlayacaksınız ne demek istediğimi. Yani böyle yirmi level falan, evet yirmi level'da artık hasar yemeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Denize girince. Ya P V P mi açmışım ya? Böyle arkadaşlar. Ormanda bu arada sakın P V P'nizi açmayın. Çünkü adamlar ormana goriller için geliyorlar. Goril krallar falan için. Bu arada goril kral bu. Goriller için, goril krallar falan onlar için geliyor. Çünkü yani fazla level olmalarına bakmayın. Ee, adamlar çünkü kasılmak için yapıyor. Ben az önce zaten size dedim. Goriller bayağı fazla veriyor dedim. Bakın zıplaya zıplaya gidiyorum ki çok fazla hasar. Bakın arkadaşlar. Adamlar bakın görüyor musunuz? Ne nasıl özellikleri var? O, benim adamların çok iyi meyveleri var. Ya goril bırakmamışlar. Buldum.
Bazen ama arkadaşlar e, sizi çok gıcık edebiliyorlar. Tam bir canavar bir şeyi öldürürken e, onlar onları tek attığı için bir anda ar- araya girip onlara vurabiliyorlar ve size, size hiç X P veya para gelmiyor.
Nereye gidiyorsun Beyza?
Öyle bir sıkıntı da var.
Yapma Beyza, gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Uf, duman işte bu.
Tamam, niye böyle senden parayı sakladın?
yirmi seviye yapmam çok az kaldı. yirmi seviyede Smoke Blast diye bir özellik geliyor arkadaşlar.
Çıkacağız.
Şu anda ne yaptığımı sormayın. Goril arıyordum. Bakın izleyin. Bu öldürecek. Bakın. Sizi böyle gıcık ediyorlar. Bu da bak bak tek attıkları için işte burada kasılıyorlar. <gasps> Ölüyordum. Ay ya bir
O kadar
Tamam buldum. Lütfen gelme, lütfen gelme, lütfen gelme, lütfen gelme.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim.
Hadi.
Bizim
Vurdum. Ben aldım.
Nasıl bizim değil ya?
değil.
Oo, az kaldı. Allah ölmemiş. Aa dur, ben şu anda şey görevi var, alabilirim. Ha, doğru, o boss'tu.
Benim fark ettim.
Goril Kral arkadaşlar e, boss olduğu için ona yani o size vurabiliyor. Söyleyeyim. Yani yalan zannetmeyin. K- Goril Kral boss. O yüzden istediğiniz kadar level'ınız
Emir. Nasıl haberler oldu diye.
yani istediğiniz kadar level'ınız fazla olsun, Goril Kral her türlü size vurabilir. Yani yalan söyledim zannetmeyin. Ben size söyledim. Bosslar sadece size vurabilir. Mesela Dragon diye bir boss var arkadaşlar. Ee, denizin farklı köşelerinde ortaya çıkıyor. Bazı oyuncular yirmi dört saat denizde dolaşıp anca buluyorlar ve benim bir arkadaşıma e, denizde yani kasabaya, kasaba diye bir yer var. Oraya giderken arkadaşlar e, şey neydi onun adı? Ha, direkt gemi, gemisine yani direkt gemisine e, o ejderha spawn oldu. Ben de gördüm. Çok çok fenaydı. Çok değişikti. Yani imkansız falan diye bağırdım ben.
Hı?
Şöyle zıplayalım.
Hı?
Gidelim. Şuradan görev alacağım. Bu sefer goril kralı görevini alacağım. Acaba kaç tane verecek? Bakamayacağım. O bir tane verdi. Çok iyi. Of, mükemmel. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Oo, çok iyi. Hayatımda bu kadar yani bu kadar mutlu olacağımı hiç tahmin etmedim. Çok iyi. Ve bayağı X P veriyor. Ee, arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Ah, ah. Arkadaşlar canıma bakın. Uf, çok zor olacak.
Konuşma.
Demek ki adamın kafası ben vermesin.
Ah, olmuyor. Ah.
Çocuklar ortaya çıkmayacak.
Tamam.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim ya. Bizim ben. Bizim değil.